Zehirlenme birçok sebeple meydana gelebilen bir durumdur. Bir kimyasala maruziyet veya bozulmuş bir yemeği fark etmeden yemek zehirlenme durumu yaratabilir. Zehirlenme, vücuda zehirli bir maddenin girmesi sonucu normal fonksiyonların bozulmasıdır. Vücuda dışarıdan giren bazı yabancı maddeler vücudun yaşamsal fonksiyonlarına zarar verebileceğinden zehirli olarak kabul edilir. Genel olarak zehirlenmelerde olay yeri güvenliği sağlanır. Zehirlenme kaynağı ortamdan uzaklaştırılır. Hastanın yaşam fonksiyonları takip edilir, devamı sağlanmaya çalışılır. Tıbbi yardım istenir. Zehirlenme yolları genel olarak sindirim yoluyla, solunum yoluyla ve cilt yolu olmak üzere 3 ana grupta incelenmektedir. Sindirim yolu ile meydana gelen zehirlenmelerde bilinç kontrolü yapılır. Ağız zehirli madde ile temas etmişse su ile çalkalanır. Zehirli madde elle temas etmişse el sabunlu su ile yıkanır. Yaşam bulguları değerlendirilir. Kusma, bulantı, ishal gibi belirtiler değerlendirilir. Hasta veya yaralı kusturulmaya çalışılmaz. Özellikle yakıcı maddelerin alındığı durumlarda hasta asla kusturulmaz. Bilinç kaybı varsa koma pozisyonu verilir. Üstü örtülür. Tıbbi yardım istenir. Sindirim yolu ile olan zehirlenmelerde tıbbi müdahaleye yardımcı olmak için olayla ilgili bilgiler toplanarak kaydedilir. Solunum yolu zehirlenmelerinde hasta temiz havaya çıkartılır ya da cam ve kapı açılarak ortam havalandırılır. Yaşamsal belirtiler değerlendirilir. Yere oturur pozisyonda tutulur. Bilinç kapalı ise koma pozisyonu verilerek tıbbi yardım uygulaması yapılmalıdır. Cilt yolu zehirlenmelerinde hasta veya yaralının yaşam bulguları değerlendirilir. Ellerin veya cildin zehirli madde ile teması önlenmelidir. Zehir bulaşmış giysiler çıkartılır. 15-20 dakika boyunca deri bol suyla yıkanarak tıbbi yardımın gelmesi beklenir. Kedi köpek ısırmalarında yara 5 dakika süreyle sabun ve soğuk suyla yıkanır. Yaranın üstü temiz bir bezle kapatılır. Ciddi yaralanma ve kanama varsa yaraya temiz bir bezle basınç uygulanarak kanama durdurularak tıbbi yardım istenmeli ve hasta veya yaralı kuduz veya tetanoz aşısı yapılması için uyarılmalıdır. Arı sokması belirtileri kısa sürer. Acı, şişme, kızarıklık gibi lokal belirtiler ile kendini gösterir. Arı birkaç yerden soktuysa, nefes borusuna yakın bir yerden soktuysa ya da kişi alerjik bünyeli ise tehlikeli olabilir.
Arı sokmalarında yaralı bölge yıkanır. Derinin üzerinde görünüyorsa arının iğnesi çıkartılır. Soğuk uygulama yapılır. Eğer ağızdan sokmuşsa ve solunum güçleşiyorsa buz emmesi sağlanır. Ağız içi sokmalarında ve alerji hikayesi olanlarda tıbbi yardım istenilmesi sağlanır. Akrep sokmalarının belirtilerine baktığımızda kuvvetli bir lokal reaksiyon oluşturur. Ağrı, ödem, iltihaplanma, kızarma, morarma, adele krampları, titreme, karıncılanma, huzursuzluk ve havale gözlenebilir. Sokmanın olduğu bölge hareket ettirilmez. Yatay pozisyonda tutulur. Yaraya soğuk uygulama yapılır. Kan dolaşımını engellemeyecek şekilde bandaj uygulanır. Yara üzerine hiçbir girişim yapılmaz. Yılan sokmalarının belirtilerine baktığımızda lokal ve genel olarak belirtiler verir. Bölgede morluk, iltihaplanma, kusma, karın ağrısı, ishal gibi sindirim sistemi bozuklukları, aşırı susuzluk, şok, kanama, psikolojik bozukluklar, kalpte ritim bozukluğu, baş ağrısı ve solunum düzensizliği görülür. Yılan sokmalarında hasta sakinleştirilip dinlenmesi sağlanır. Yara su ile yıkanır. Yaraya yakın bölgede baskı yapabilecek eşyalar çıkartılır. Yara baş ve boyunda ise yara çevresine baskı uygulanır. Kol ve bacaklarda ise yara üstünden dolaşımı engellemeyecek şekilde bandaj uygulanır. Soğuk uygulama yapılır. Yara üzerine herhangi bir girişimde bulunulmaz. Yaşamsal bulgular izlenir, tıbbi yardım istenir. Göze toz ve partikül kaçmış ise göz basınçsız bol su ile yıkanır. Göze cisim batmışsa hasta hareket ettirilmez. Cisim çıkartılmaz. İki göz bandajla kapatılır. Kısa sürede sağlık kuruluşuna sevk edilir. Kulağa ve burna cisim kaçmışsa mümkünse kulağa kaçan cisim görülmeye çalışılır. Eğer böcek, sinek ve benzeri ise zeytinyağı veya gliserin damlatılarak ölmesi beklenir. Cisim çıkartılmaz. Gerekli durumda sağlık kuruluşlarına sevk edilir. Boğulma, vücuttaki dokulara yeterli oksijen gitmemesi sonucu dokularda bozulma meydana gelmesidir. Boğulma nedenleri genel olarak bayılma ve bilinç kaybı sonucu dilin geriye kayması, nefes borusuna sıvı dolması, nefes borusuna yabancı cisim kaçması, asılma, akciğerlerin zedelenmesi, gazla zehirlenme, suda boğulma şeklinde olmaktadır. Boğulmalarda yapılacak ilk yardım uygulamalarında boğulma nedeni ortadan kaldırılır. Solunum yolu açılır. Nefes alması sağlanır. Kalp masajı yapılarak yaşam fonksiyonları gözlemlenir. Sonrasında sağlık kuruluşlarına sevk edilir.